Herkese merhaba. Web sitelerimizde zaman alan bir işlem gerçekleşirken, mesela sayfa yüklenirken veya bir formdan gelen bilgileri işlerken geçen sürede kullanıcılara bu işlemin gerçekleşmekte olduğunu gösterdiğimiz animasyonları kendi web siteniz için özel olarak CSS düzenlemesini nasıl yapabilirsiniz? Bunu şu üç farklı yöntem ile göstermeye çalışıyorum. Hemen şöyle dosya düzenimizle başlayalım istiyorum. İlk olarak index.html dosyası oluşturdum. İçerisinde HTML etiketlerimi tanımladım ve CSS dosyamı çağırdım. CSS dosyamın altında ise projemizde kod bloklarımızda kullanacağımız renkleri tanımladım. Aynı zamanda görüntümüzün daha güzel olması için body etiketimin içerisinde display özelliğini flex olarak tanımladım. Justify content değerini ortalayabilmek için space around olarak tanımladım. Align items'ı flex end olarak tanımladım. Böylelikle dikeyde aşağıya hizalanmış olacaklar. Padding ve background color değeri de atadım. Başka da herhangi bir şey yapmadım. Şöyle hemen geliyorum index dosyamın üzerine. İlk olarak spinner olarak adlandırılan animasyon çeşitini göstermek istiyorum. Şöyle geldim, bir div etiketi oluşturdum. Class özelliğine spinner değerini atadım. İçerisinde iki adet de boş birer div oluşturuyorum. Şöyle kopyaladım. Kaydettim. Style dosyamın üzerine geliyorum. İlk olarak spinner class'ını çağırıyorum. Daha doğrusu erişiyorum. Hemen altındaki özelliklerini tanımlayalım. İlk olarak position değerini relative olarak tanımlayacağım. Genişlik ve yüksekliğine 100'er piksel vereceğim. Siz istediğiniz gibi değer verebilirsiniz. Burada önemli olan boyutlara göre mantığını düzgün kurmak gerekiyor. Şöyle geldim. Spinner class'ımın altındaki div etiketlerine doğru ilerliyorum. Bunları seçtikten sonra da position değerini, absolute değerini tanımlıyorum. Box sizing değerini border box olarak tanımladım. Genişlik ve yüksekliğin tamamını alması için %100 değerlerini veriyorum. Şu şekilde kod bloğumu hazırladım. Artık div etiketlerini birer birer seçmem gerekiyor. Şöyle iki tane div etiketimiz var. İlki ve ikincisi olarak erişebilirsiniz ya da ilk çocuk, ikinci çocuk olarak erişebilirsiniz. Onun için ben şöyle geliyorum. Spinner class'ımın altından div etiketinin ilk olanına, yani ilk çocuğuna şöyle first child diyerek erişiyorum. Seçiyorum ve içerisine bir border tanımlayacağım. Yani bir kenar oluşturacağım. Şöyle border 10 piksele solid olarak tanımladım ve renk olarak da transparan bir görüntü olması için bu şekilde tanımlamamı yaptım. Aynı zamanda border top color özelliğini şöyle spinner color olarak tanımladığım değişken üzerinden alıyorum. Daha sonrasında ise border radius değerini %50 olarak tanımlayacağım. Böylelikle oval bir yapı kazanmış olacak. Şöyle sayfamı yenilediğimde şu şekilde görüntümüz oluştu. Aynı özelliği ikinci etiket için, div etiketi için yapabilmek için kopyaladım. Şurayı first değil last olarak düzenliyorum ve border top olarak değil de bottom color olarak düzenliyorum. Bir türlü yazamadım. Şu şekilde kaydettim. Görüntümüz oluştu. Gelelim animasyonumuzu oluşturmaya. Onun için şöyle geldim aşağıya doğru. Keyframes tanımlayacağım. Keyframes dedikten sonra Animasyonumuzun ismini belirtiyoruz. Spinner olarak tanımladım. İçerisinde ne yapmak istiyorsak bunu belirteceğiz. Şöyle bahsedeyim. İlk olarak from deyip başlangıç noktasından ulaşmasını istediğimiz noktaya doğru özelliklerini tanımlıyoruz. Başlangıçta ne yapacağız? Transform değerinde rotate yani döndürme işlemini 0 derece olarak tanımlıyorum. Böylelikle 0 dereceden başlamış olacak. Nereye gitmesini istiyorsam onu da to değeri altında tanımlayabiliyorum. Yine transform üzerinden rotate değerini 360 derece olarak tanımlayacağım. Şu şekilde. Hemen geliyorum, şurada spinner div etiketlerini seçtiğim alana animasyon tanımlıyorum. Animation dedim. İkinci kısımda animasyonun ismini belirtiyorum. Spinner olarak çağırdım. Burada zaman aralığı belirlemek gerekiyor. Şöyle 1.2 saniye verdim. Ve zaman aralığının nasıl bir doldurma, yani nasıl bir fonksiyon üzerinde çalışacağını belirtiyoruz. Şöyle lineer olarak tanımladım. Aynı zamanda şu şekilde kaydettiğimde projemiz çalışmaya başladı. Bir turunu tamamladı ve durdu. Ben bunun sonsuz bir döngü içerisinde olmasını istediğim zaman da şöyle infinite olarak tanımladığımda animasyonumuz sürekli bir döngü içerisinde çalışmaya başlıyor. Bu şekilde animasyonumuzu tamamlamış olduk. Bu basit bir spinner yapımıydı. Aslında burada mesela bazı özelliklerini de tanımlayabiliriz. Mesela border kalınlıklarını inceltip kalınlaştırabiliriz. Onun için geldim şuraya. Border width özelliğini seçiyorum. 10 piksel olarak başlangıçta değer atamıştık. Bu şekilde kalsın istiyorum. Şöyle geldim, burayı kopyalıyorum. Şuraya yapıştırdım. Bir de 180 dereceye vardığımızda şu kalınlığımız incelsin. Onun için de geliyorum, şu from olan kısmını %50 olarak düzeltiyorum. Yani tam ortaya geldiğinde işlemlerimiz 180 dereceye ulaşmış olacağız ve border kalınlığımı 2 piksel olarak düzenliyorum. Bu şekilde küçülüp incelen bir animasyonumuz olmuş oldu. Gayet güzel, basit bir spinner yazılımı gerçekleştirmiş olduk. Şöyle devam ediyorum. Ne yapabiliriz? Bouncer ismi verilen animasyon çeşidiyle devam edelim. Div etiketi oluşturuyorum. İçerisinde de yine boş div etiketleri oluşturacağım. Bu sefer 3 tane tanımlıyorum. Geldim style dosyamın üzerine şu spinner kod bloğunun üstüne yazmak istiyorum. Bouncer class'ını seçiyorum ve altında ilk olarak position değerini relative olarak tanımlıyorum. Display özelliğine flex vereceğim. Daha sonrasında ise justify content değerini space around olarak tanımlayıp biraz birbirlerinden boşluk bırakmasını istiyorum. Bir de 100 piksellik bir genişlik tanımladım. Hemen altındaki div etiketlerine doğru ilerliyorum. Bouncer altından div seçimini yaptım. Ne yapacağım? İlk olarak box sizing değerini border box olarak tanımlıyorum. Daha sonrasında ise genişlik ve yükseklik tanımlayacağım. Burada istediğiniz değerleri girebilirsiniz. Tabii ki orantısının doğru olması gerekiyor. Ne ile? Kapsayıcı class ile orantılı bir şekilde oluşturmanız gerekiyor. Şöyle geldim, border radius değerini 20 piksel tanımladım. Daha sonrasında ise background color'ını tanımladığım değişken üzerinden alabilmek için şöyle var diyorum ve bouncer Color olarak tanımladığım değeri tanımladım. Daha sonrasında ise div etiketlerinin içerisindeki animasyonumuzu tanımlayabiliriz. Şöyle geldim, yine keyframes üzerinden animasyonumu tanımlayacağım. Ne diyelim? Bounce ismini veriyorum. Daha sonra içerisinde from dedikten sonra başlangıç noktasındaki halini, şeklini belirtebiliriz. Ne yapacağız? Biz yukarıda doğru kaydırma işlemi yaptırmak istiyoruz. Onun için transform değerinde bu sefer translate y düzleminde ne yapacağız? Geriye doğru çektirme işlemi uygulayacağız. Onun için şöyle başlangıç değerinde 0 değerini veriyorum. Bittiğinde ne olacak? 50 piksellik bir geriye gitme işlemi uygulasın istiyorum. Şöyle onun için 50 piksel, eksi 50 piksel değerini tanımlıyorum. Hemen geldim şuraya, animasyonumu çağıracağım. Animation altına ilk olarak animasyon ismini çağırıyorum. İkincisinde süresini belirliyorum. Daha sonra sürenin fonksiyonunu tanımlayacağım. Ve şöyle infinite olarak tanımladım. Geldim şöyle bakıyorum. Gayet güzel çalışıyor ancak görüntüde bir anormallik var. Nedir o? Sürekli en başa atıyor. Yani şu from kısmına döndüğü için şurada sert bir düşüş sağlanıyor. Bunun da geriye doğru çalışabilmesini sağlayabilmek için, yani daha doğrusu bir ileri bir geri çalışabilmesini sağlayabilmek için şöyle alternate olarak tanımlıyorum. Bu şekilde düzlem üzerinde bir yukarı bir aşağıya düzgün bir şekilde ease fonksiyonuna göre animasyonumuz çalışmış oluyor. Bu şekilde bir düzenlememiz var. Gelelim şimdi şu noktaların birbirinden ayrılmasını sağlayalım. Onun için yine seçim yapacağım. Neye göre seçim yapacağım? Bouncer class'ı altından div etiketlerini sırasına göre seçeceğim. Şöyle nth child diyerek ikinci çocuğa doğru ilerliyorum. Ne yapacağım? Animation delay diyerek bir geciktirme süresi tanımlayacağım. Şöyle .1 saniye geciksin istiyorum. Geldim şunu kopyalıyorum. Üçüncü çocuk içinse .2 saniye bir gecikme istiyorum. Onun için tanımlamalarımı yaptım. Görüntümüz ne oldu? Bu şekilde tanımlanmış oldu. Gelelim bir de opacity özelliği tanımlayalım. Animasyon kısmında şuraya başlangıçta 1 olarak tanımladım. To kısmında ise ne yapıyorum? Şöyle .4 olarak tanımladım. Bu şekilde animasyonumuz üzerinde noktalarımızın görselliği de biraz daha değişmiş oldu. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Son olarak da küp üzerinde tanımlanan bir animasyonu göstermek istiyorum. Onun için şöyle div etiketi oluşturacağım. Class değeri olarak küp olarak tanımladım. Ve içerisinde 9 tane div etiketi oluşturacağım. Şöyle bir tanesini oluşturdum. 3 tane daha oluşturdum. Şöyle seçiyorum. 6, 9 tane oluşturdum. Style dosyamın üzerine geri geldim. Bunu da yine en üstte yazabilmek için şöyle kod bloğumu biraz aşağıya çektim. Şurada ilk olarak cube sınıfını bir çağırıyorum. Genişliğine ve yüksekliğine 100'er piksel değerini tanımlıyorum. Şöyle kaydettim. Daha sonrasında ise içerisindeki etiketlere doğru ilerleyeceğim. İlk olarak cube class'ını seçiyorum ve div etiketlerine doğru ilerledim. Ne yapacağım? Genişliğini 33% vereceğim ki satır başına 3 tane yazdırabilelim. Yine yüksekliğine de 33 piksel olarak yüzde olarak tanımlıyorum. Background color verelim. Görüntümüzü bir oluşturalım. Şöyle değişkenim üzerinden cube color'ı çağırıyorum.
Şu şekilde tanımlamamı yaptım. Aşağıya doğru sıralanmış oldular. Tabii ki burada yan yana dizilmelerini istiyoruz. Onun için float left olarak tanımladığımda üçer sıra halinde, 3 sütun halinde listelenmiş oldular. Bu şekilde küplerimizi tanımladık. Gelelim animasyonumuzu oluşturmaya. Şöyle geldim, keyframes olarak yine tanımlıyorum. Scale cube ismini vereceğim. Animasyonuma ne yapacağım altındaysa tanımlamalarımı yapacağım. Şimdi ilk olarak ne istiyorum? Ben from'da, yani %0'da, %70'de ve %100'de çalışmasını istediğim tanımlamasını yapacağım. Şu şekilde virgül koyarak aralarında belirtiyorum. Ne istiyorum ben? Transform değerini büyütüp küçültmek istiyorum. Onun için scale 3D düzleminde seçiyorum. Yani önce X, Y ve Z düzleminde tüm genişliğiyle, boyutuyla olması için bir değerlerini tanımladım. Şöyle kopyalıyorum. Şurayı da 35 olarak düzenleyeceğim. 35 yüzde olarak tanımladım. Bu sefer X ve Y düzlemindeki değerlerini 0 olarak tanımlıyorum. Hemen şöyle animasyonumuzu çağıralım. Bir görüntülemesini yapalım. İlk olarak Scale Cube olarak tanımladım. Animasyon ismini giriyorum. İkincisinde bir süre tanımlayacağım. Şöyle 1.3 saniye yeterli olacaktır. Ease olarak fonksiyonumu tanımlıyorum. Ve infinite olarak da çağırıyorum. Şu şekilde yanıp sönen bir küpümüz oluştu. Ancak ben burada istiyorum ki sıralamasında biraz farklılık olsun. Böylelikle bir görsellik kazandıralım istiyorum. Onun için geldim şurada div etiketlerini teker teker seçebilmek için ilk olarak cube sınıfını, daha sonra div etiketlerine doğru ilerliyorum. Nth child diyerek de seçmek istediğim çocuğa doğru ilerliyorum. İlk olarak ilkini seçmek istiyorum ve geldim animation delay tanımlayacağım. Yani bir bekleme süresi. Ne diyelim? Nokta 3 saniye beklesin. Şimdi bu şu çocuk olduğu için 3 saniye bekleyip, yani nokta 3 saniye bekleyip çalışıyor. Ben istiyorum ki bunların hepsini şöyle 2, 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı işleme alalım. Onun için geldim şunu kopyalıyorum şöyle. Birkaç tane, daha doğrusu 9 tane. İkinciyi, üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi, altıncıyı, yedinciyi, sekizinciyi ve dokuzuncuyu etkileşime alacağım. Şu son satırı siliyorum. Şimdi artık hepsinin delay süresi üzerinde değişiklik yapalım. Şöyle 4, 5 diyorum. Hatta 2, 3, 4 diyorum. Şöyle 1, 2 ve 2 diyorum. Bu şekilde oluşturduğumda küp animasyonum daha düzgün bir şekilde listelenmiş, sıralanmış oluyor. Bu şekilde bir animasyon tanımlamış olduk. Bu videoluk göstereceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar herkese keyifli çalışmalar.